Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Ee, abiler, e, emirle alakalı konuşmuştuk. Emrin delaleti. Emir lafızları değil mi? Emrin lafızları nelerdir? Ve e, emrin delalet etmiş olduğu şey nedir? Bununla alakalı konuşmuştuk inşallah. Şimdi nehiy ile alakalı konuşalım. Ee, önce metinde Amir Behçet dedi ki وَالنَّهْيُ لِلتِّكْرَارِ وَالتَّحْرِيمِ. Nehin delalet etmiş olduğu şey tekrardır, tahrimdir, yani haramlıktır. Ta ki bir illet eğer bir karine olursa e, mekruh olur. وَالْفَوْرِ وَالْفَسَادِ fevra acele etmeye delalet eder. Nehiyler aynı şekilde. وَالْفَسَادِ كَالْعَدِيمِ fesada delalet eder. Sanki yokmuş gibi, hiç gerçekleşmemiş gibi fesada delalet eder. Eğer bir şey yapılmışsa dahi e, onun fesadına delalet eder. Binahvi la tekbel lafızları ise şöyledir. La tef'al yapma ve misl kad neha e, nehyetmiştir. Yu'rafu e, kad neha yu'rafu nehyun faza e, faza men anhu intaha. Ve kim bu nehileri terk etmişse onlar faiz olmuşlardır. Yani kurtulmuşlardır. Kurtuluşa eren kimseler olmuşlardır. Emrin, e, nehin lafızlarından önce nehin delalet etmiş olduğu şeylerden bahsetti. E, müellifimiz dedi ki وَالنَّهْيُ لِلتَّكْرَارِ وَالتَّحْرِيمِ. Birinci olarak nehi abir emrin tam zıttıdır. Bundan dolayı zaten müellifler nehi ile alakalı konuştuklarında şey yaparlar. E, önce emirden bahsederler, sonra nehiden bahsederler. Önce emri öne mukaddeme alırlar, sonra nehiden bahsederler. Biz emir için bir tanım yapmıştık. Nehi için de bir tanım yapalım. Ee, denildi ki usul ilminde huvel kavlu dallu ala talebi ve ala terki fi'lin. Huve lafzun dallun ala terki fi'l. Veya e, biraz daha emre yakın bir e, tanım da yapıldı aslında nehi için. E, işte kişinin kendisinden daha e, üst bir makamda olan e, Allah kendisinden daha üst bir makam şey için, emir için kendisinden daha üst mimmen huve dunehu ala sebilil vücub gibi şey yapmıştık. Buna benzer bu nehi gibi e, nehide de emire benzer tanımlar yapılmıştır. Ama bu lafız bizim için birinci yapmış olduğum tanım bizim için yeterlidir. Huve lafzu dallu, o lafızdır ki delalet eder neye? Ala terki fiilin. Fiilin terkine delalet eden lafızlardır.
Tanım için böyle bir şey yapmış olan e, direkt e, delalet etmiş olduğu şeylerle alakalı e, Amir Behçet dedi ki birinci olarak delalet etmiş olduğu şey tekrardır. Tekrara delalet eder. Eğer bir şeyde şari Allah veya Resulü bir şeyin e, yapılmasını şey yapmışsa, e, nehyetmişse bunun asıl olan bunun tekraren olmasıdır. Tekrar tekrar Allah şunu yapın, şunu yapmayın, şunu yapmayın, şunu yapmayın demesine gerek yoktur kardeşler. Allah bir şeyi bir defa nehyetmişse veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi bir defa nehyetmişse bunun tekrarı gerekmez. Emir bahsinde bununla alakalı konuşmuşlar. Emir bahsinde ilim ehlinden bazıları demişler ki bunun tekrarı gerekir. Cumhurun genel görüşüne göre emirde de bu gerekmez aslında ama bazı alimler dediler ki emirde bu gerekli de olabilir. Yani emir tekrarı gerektirir. Ee, şey, e, Cumhurun genel görüşü emir tekrarı gerektirir ama bazı alimler dediler ki hayır, emir tekrarı gerektirmez. İkinci bir emir, üçüncü bir emir tekrar tekrar olmalı gibi söylerler. Ama nehi konusunda neredeyse böyle bir ihtilaf yoktur kardeşler. Ee, hemen hemen herkes bunu ter, e, tercih etmiştir. Eğer bir konuda nehi varsa, Allah ve Resulü bir şeyi yasaklamışsa, bir şeyi nehyetmişse bu direkt tekrarı gerektirir. Mesela Allah Azze ve Celle diyor ya وَلَا تَقْرَبُوا zina. Bu bir defalığa mahsus değildir. Zinaya yakınlaşmayın, bu sürekli tekrarı gerektirir. Sürekli tekrarı gerektirir. Veya Allah Azze ve Celle hırsızlık yapmayın dedi. Veya içki içmeyin dedi. Bu bir seferle, e, seferliğe mahsustur denilmez. Bu devamlı, sürekli devam eder. Bu nehi sürekli devam eder. Öyleyse Allah ve Resul'ün nehileri, Allah ve Resul'ün nehileri tekrarı gerektirirler. İkinci olarak ve tahrim dedi müellif. Ee, nehiler asıl olarak eğer bir karine yoksa abi tahrimi gerektirir. Allah ve Resulü bir şeyden nehyetmişlerse ve bunun mekruh olduğuna dair veya bunun başka bir hükme sahip olduğuna dair başka bir karine yoksa asıl olan bunun tahrim olmasıdır. Bunun harama, harama delalet etmesidir. Mesela Allah Azze ve Celle biraz önce okumuş olduğum ayet-i kerimede dedi ya وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا. Zinaya yakınlaşmayın. O bir pisliktir ve kötü bir yoldur dedi Subhanahu ve Teala. Yani biz bu ayet-i kerimeyi de anlıyoruz ki şey haramdır. Zina haramdır. Ta ki bir karine gelinceye kadar bazı şeylerde Allah ve Resulü bir şeyden nehyetmiştir ama bir karine vardır. Onun mekruh olduğuna dair herhangi bir karine vardır. Eğer bir karine varsa bu durumda o karineye göre hüküm alır. Ee, gelen nehi veya bir emir, emirde de bu olabilir. Allah ve Resulü bir şey emretmiştir ama bir karine vardır. Onun istihba, e, istihabına dair, istihbabına dair yani mustahap olduğuna dair veya onun mubah olduğuna dair başka karineler vardır. Nehide de aynı şekilde e, Allah ve Resulü bir şeyi nehyetmiştir. Allah ve Resulü'nün bir şeyi nehyetmesi asıl olarak onun haram olduğuna delalet eder ama başka bakıyoruz başka karineler de vardır ki e, şeydir. E, onun haram olduğu e, sabit değildir. Veya onun mekruh olduğu ön plana çıkar. Mesela veya onun başka bir hükme sahip olduğu ortaya çıkar. Mesela e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki La teşrabenne ahadukum ahadukum kaime. Sizden biri ayaktayken su içmesin dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama biz başka rivayetlerde bakıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zemzem suyunu içerken ayakta içmiş. Ayakta içmiş. Şimdi İslam şeriatında şöyle bir kaide var kardeşler. Ee, İbn Hacer el-Askalani ve nice kimseler bunu söylerler. Dediler ki eğer cem yapma ihtimali varsa, nasların arasını cem etme ihtimali varsa tercih yapılmaz. Nas nassa tercih edilmez eğer cem etme ihtimali varsa. Mesela denildi ki el cem'u evla minet tercih. El cem'u evla minet tercih. Nasların arasını cem etmek birini diğerine tercih etmekten daha evladır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakta su içmeyin diyor ama başka bir rivayete bakıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zemzem suyunu ayakta içmiş. Bu rivayetler iki şekilde anlaşılabilir. Birinci olarak sadece zemzem suyu ayakta içilebilir, normal su ayakta içilmez. İkinci olarak cem yapma durumu söz konusu. Cem nasıl? Şöyle yapılabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakta suyu içmekten nehyetmiş ama daha sonradan kendisi, kendisi zemzem suyunu, kendisinin zemzem suyunu ayakta içmesi suyun aslında ayakta içilebileceğine delil olabilir. Dolayısıyla nasların arasını cem ettiğimizde asıl olan ayakta içmemektir ama ayakta içmek haram değildir denilebilir. Nasların arasını cem ettiğimizde. Bir rivayete bakıyoruz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan nehyediyor. Bir rivayete bakıyoruz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zemzemi ayakta içmiş. Bu rivayetlerin arası ayrılabilir. Hayır, bu sadece zemzeme özgüdür. Zemzem sadece ayakta içilebilir denilebilir. E, şöyle e, denilebilir. E, şu şu da anlaşılabilir, anlaşılabilir bu naslardan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zemzem suyunu ayakta içmesi öyleyse diğer suların ayakta içilebileceğine delil olabilir. Dolayısıyla buradan asıl anlaşılan şey haramlıktır denilmez. Çünkü başka bir karine var. Sonra dedi ki vel fevri. Eğer bir nehi gelmişse asıl olan bunun fevri olarak yapılmasıdır abi. Fevri yani acele, acelen yapılmasıdır. Acelece yapılmasıdır. Allah ve Resulü bir şeyi emretmişse asıl olan kardeşler bunlarda onu hızlı bir şekilde yapmaktır. وَسَارِعُوا فِي الْخَيْرَاتِ Hayırlarda acele edin Allah Azze ve Celle veya bir şey nehyetmişse asıl olan onu hemen terk etmektir. Mesela Allah Azze ve Celle içkiyi haram kılınca sahabenin üzerine e, siyerde, hadislerde anlatıldığı üzere sahabenin hepsi yani böyle içkinin haram olduğu ayeti indiğinde herkes içki, evlerinde var olan içkileri döktüler. Böyle fıçı fıçı içkileri döktüler. Demediler ya bunları bitirelim. Ya asıl olan aslında biraz geciktirmektir, biraz daha bekleyelim. Ya bunlar da israf olmasın, paramız boşa gitmesin demediler. Hepsini tuttular, e, döktüler. E, Allah Azze ve Celle bunu haram kılınca hatta bazı böyle tellallar gibi bazı insanlar çıktılar sokaklarda bağırdılar. Allah içkiyi haram kılmıştır, Allah alkolü, şarabı haram kılmıştır diye sokaklarda bağırdılar. Ve sahabeden kim bunu duyduysa hemen döktü. Teslim, teslimiyet gösterenler hemen bunu döktüler. Öyleyse nehide asıl olan fevirdir kardeşler. Acele davranmaktır. Dördüncü olarak e, nehin delalet etmiş olduğu dördüncü şey el fesat, fesattır kardeşler. Bir konuda nehi varsa O şey yapılsa bu şey fa- fasittir. Yani artık yapılmıştır, bir şey olmaz denilmez kardeşler. Eğer bir konuda nehi varsa, Allah ve Resulü bir şey emretmişse, o şey insanlar tarafından yapılmışsa dahi asıl olan onun hükmünün batıl olmasıdır. Dedi ki vel fesadi kel adimi, sanki o yok gibidir. Sanki o yok gibidir. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki el muslimu ahul muslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Fela yahillu lehu, ona helal olmaz en yebta'a ala bey'i ahihi. Kardeşinin ticaretinin üzerine ticaret yapması ona helal olmaz dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şunu gerektirir kardeşler, bunu terk etmeyi gerektirir. Bunu terk etmeyi. Bunun yapılmasının da fesadını gerektirir. Sanki bu hiç yapılmamış gibi kabul edilir. Eğer bir Müslüman kardeşinin ticaretinin üzerine ticaret yapıyorsa artık yapmıştır, geçmiştir denilmez kardeşler. Bu ticaret fasit bir ticarettir. Bu ticaret fasit bir ticarettir. Veya mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerime dedi ya Cuma suresinde. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, izâ nudiye lis-salati min yevmil cumati fes'av ilâ zikrillah. Ee, Cuma günü nidayı işittiğinizde namaza koşun dedi Allah Azze ve Celle. Allah'ın zikrine koşun. Ve zarul bey' ve ticareti bırakın. Yani cuma namazının Müslümanların üzerine vacip olmuş olduğu yerlerde Müslümanlar cuma namazı kılıyorlarsa, başka Müslümanların ticaret yapması vücubiyetin sabit olmuş olduğu yerde, ihtilafın olmuş olduğu yerde demiyorum ha, vücubiyetinin sahip olmuş olduğu yer, yerlerde cuma namazı kılması gerekirken adam ticaret yapıyor. Ticaret yapmışsa böyle bir kimse ticareti fasittir. Ya artık geçti, e, ticareti yaptık, alım, alım, alım satım gerçekleşti. Hayır. Bu ticaret fasit bir ticarettir. Çünkü asıl olan senin bu vakitte namaza gitmendir, bu vakitte ticareti terk etmendir. Çünkü Allah Azze ve Celle ticareti terk edin dedi. وَذَرُوا الْبَيْعِ, ticareti alım satımı bırakın dedi Allah Azze ve Celle. Bundan dolayı bir kimse bu saatte ticaret yapsa bile ticareti fasittir. Dedi ki müellif kel adimi, sanki yok gibidir. Böyle bir ticaret sanki yok gibidir. Sonra müellifimiz emri, e, nehin sigalarına geçti. Dedi ki binahvi la tef'al. La tef'al sigası olduğu gibi. Ve misl veya kad neha. Neha lafzında olduğu gibi yu'rafu nehyu nehyun, bunlarda nehi bilinir. Fâze men anhum teha. Kim artık e, bu nehyeden şeyleri terk ederse o kurtuluşa ermiştir dedi müellifimiz. Nehin sigaları sadece burada iki tanesinden bahsetmiş müellifimiz. Nehin sigaları en yaygın, en bariz sigası la tef'al sigasıdır kardeşler. La tef'al sigası nehin en bariz sigasıdır. Ve la tekrabu zina. Ve la tekrabu zinaya kesinlikle yakınlaşmayın dedi Allah Azze ve Celle. En bariz siga, en açık siga la tef'al sigasıdır nehi sigalardan. İkinci olarak neha sigasıdır abiler. Neha sigası burada müellifin söylemiş olduğu gibi. Neha sigası mesela Allah Azze ve Celle ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. Allah sizi innallaha ya'murukum bil adli vel ihsani ve ita'i ve ita'i zil kurba. Allah sizin e, İnna Allaha ya'mur bil adli vel ihsan. Allah size adlı, adaleti, ihsani, ihsan sahibi olmayı ve yakınlarına iyilikte bulunmayı sizlere öğütler dedi Allah Azze ve Celle. Sonra dedi ki ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. Sizi kötülükten, münker olandan, fuhşiyattan, bagilikten sakındırır, sizi nehyeder dedi Allah Azze ve Celle. Burada yenha lafzını kullandı. Veya mesela sahabe aktarmıştır bazı şeyleri. Ee, sahabe dedi ki kad naha en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şundan şundan nehyetti gibi lafızlar gelir. Bu nehiyler eğer karine varsa, bir karine varsa mekruha delalet edebilir. Eğer bir karine yoksa mutlak bir şekilde gelmişse bunlar haramlığa delalet eder. Zaten biraz önce de bahsini yaptık. Mesela neha en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem anil kaza. Anil kaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaza'dan nehyetmiştir dedi sahabe. Kaza bir tıraş ismidir kardeşler. Tıraş saçın bir bölümünü kesmek, bir bölümünü bırakmak. Mesela şuraya kadarını sıfıra vurmak, şurayı bırakmak. Şuraya kadarını sıfıra bırakmak, şurayı bırakmak. Veya şuraya kadarını sıfıra vurmak, şurayı bırakmak. Veya şuraları komple kazımak veya bariz bir şekilde kısaltmak, şurayı çok bir şekilde bırakmak. Bunlar hepsi kaza tıraşıdır abiler. Kaza tıraşı. Yani bariz bir şekilde bir fark var. Bir tarafı kazımak veya bir tarafı bariz bir şekilde kısaltmak, bir tarafı çok böyle bariz bir şekilde bırakmak. Bu kaza tıraşıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaza tıraşından nehyetmiştir. Aleyhisselatü nehyetmiştir. Öyleyse naha lafzı ve la tef'al lafzı nehye delalet ederler. Başka nehi sigaları da vardır. Mesela la yahillu. La yahillu da nehi sigalardan bir tanesidir. Biraz önce hadis okudum. Aleyhisselatü vesselam Müslim'in rivayetinde dedi ki el muslimu ahul muslim, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Fela yahillu lehu. Ona helal olmaz. En yebta'a ala bey ahi. Kardeşinin ticaretinin üzerine ticaret yapması ona helal olmaz. Fela yahillu lafzı aynı şekilde nehin sigalarındandır. Başka bir nehin sigalarından bir tanesi de o da abiler haram, tahrim, hurrimet gibi lafızlardır. Mesela Allah Azze ve Celle dedi ki size domuz, kan, Allah'tan başkası adına kesilmiş hayvan eti, e, hurrimet aleykumul meyte ve meyte size haram kılındı dedi Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle hurrimet lafzını kullandı Subhanahu ve Teala. Haram, hurrimet gibi lafızlar da aynı şekilde nehye delalet eden nehin sigalarından bir tanesidir. Evet. Müellifimiz bize bu kadarından bahsetmişti. Bundan sonra abiler umum bahsine giriş yapacağız. Ve haddu zil umumi. Umum ve hususla alakalı konuşacağız. Bir sonraki dersimizde burada kalmış olalım inşallah. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.